Merhaba arkadaşlar. İlk Yardım Ehliyet Sevda Hoca kanalına hoş geldiniz. Ehliyet sınavında ilk yardımdan on iki tane sorumuz olacak. Burada on iki tane çıkacak olan sorulardan bahsedeceğim. Lütfen kafanıza takılan bir şey olursa aşağıdaki yorum kısımlarınıza kafanıza takılan soruları sorun. Size bir şekilde ben yorumlarınıza cevap vereceğim. Evet, ilk konumuz ilk yardım. İlk yardım deyince aklımıza ne geliyor? İlk yardımın kitap tanımı şu şekilde. Hastalık ya da kaza anında profesyonel ilk yardımcılar gelene kadar elimizdeki imkanları kullanarak yaptığımız müdahaleye biz ilk yardım diyoruz. Peki ilk yardım elimizdeki malzemeleri kullanmak ne demek? Yeri gelecek bu bir makas olacak, yeri gelecek bir kalem olacak, yeri gelecek bir çengelli iğne olacak, yeri gelecek bir kravat olacak, yeri gelecek bir başörtüsü olacak, yeri gelecek çorap olacak. İşte biz bu imkanları kullanarak elimizdeki imkanlar oluyor bunlar. Ne yapacağız? Müdahalemize başlayacağız. Peki ilk yardımın hedefleri nelerdir? İlk yardımın hedefleri ilk önce kimi koruyacağız bir kazayla karşılaştığımızda? Kendimizi koruyacağız. Kendimizi koruduk. Kendimizi koruduktan sonra kaza ya da hasta anında olan kişiyi güvenli bir çember oluşturmamız gerekiyor. Güvenli bir çember oluşturduktan sonra ne yapacağız? Bildirim kısmına geçeceğiz. Bildirim kısmında ise eğer çevremizde birileri varsa kişi görevlendiriyoruz ve çevremizdeki kişilerden yardım istiyoruz. Yardım isterken nelere dikkat edeceğiz? Lütfen bir bir ikiyi tuşlayın diyeceğiz. Artık e, Türkiye'de telefon numarası ortak, yani telefon numarası bir bir iki, yani yüz on iki. Polisi de arasan yüz on iki, ambulansı da arasan yüz on iki, itfaiyeyi de arasan yüz on iki. Diyelim ki çevremizde yaşlı insanlar var. Yaşlı insanların okuma yazması olmayabilir. O yüzden özellikle dikkat etmenizi istiyorum. bir bir ikiyi tuşlayın. Çünkü yüz on iki dediğin zaman karşınızdaki ve çevrenizdeki insanların kafası karışabilir. Ama siz bir bir iki tuşlayın dediğinizde daha rahat arayacaklardır. Gelelim kurtarma kısmına. Kurtarma kısmında ise ne yapacağız? Elimizdeki imkanları kullanarak kazazedenin ya da hasta olan kişiye nasıl bir ilk yardım yapmamız gerektiğinin hedefini belirlemiş olacağız. Ne zamana kadar biz bu hedefi belirleyeceğiz? yüz on ikiciler gelene kadar.